Değerli kardeşlerim, gezmek güzel bir şey. Sağlık için, sıhhat için, mutluluk için, akıl içinde açılır insan ve yeni şeyler öğrenir. Dinimiz seyahati tavsiye eder. Allahu Teala yeryüzünde gezin, dolaşın ama düşünerek bakın diyor. Sizden önceki geçmiş olan milletler nasıl yaşadılar? Allah'ın güzel dinine uygun mu yoksa nankörlükle, küfürle mi yaşadılar? Akıbetleri ne oldu? Bunun üzerinde düşünün diyorlar. Bir değerlendirme yapın. O yüzden gittiğimiz yerlere, gezdiğimiz yerleri bilerek, tarihini bilerek, eserleri bilerek, şahısları bilerek gitmeliyiz.